Dubai metrosunda ceza ödememek için bunlara dikkat edin. Önce Nol kartımıza para yükleyelim. Kartın birçok türü var. Turistik ziyaretler için gümüş olanı almanız yeterli. Diğer kart çeşitleri de bunlar. Detayını birazdan anlatacağım. Ben şimdilik on dirhem yükledim. Metroya binerken tüm bakiyenizi sistem alıyor. Endişe etmeyin. Şöyle söyleyeyim, Dubai'de metro kullanmak size konfor ve zaman kazandıracak. Bu kabine ufak bir farkla sadece Gold kart sahibi olanlar binebiliyor. Trende sakız çiğnemek ve yeme içme yasak. Aman dikkat, cezası var. Her yerde durak isimleri ve aktarım yerlerini görmek de mümkün. İlerlediğimde en baştaki kabin kadın ve çocuklara ait olduğunu gördüm. Binerseniz yüz dirhem cezası var, ödemek durumunda kalabilirsiniz. Her durağın mimari yapısı ve metrekaresi aynı, o dikkatimi çekti. İçi Türkiye'deki metro yapısına çok benziyor. Yoğun kullanıldığı için kalabalık da diyebilirim. Metro planı böyle. D X B havaalanında kullanıyorsanız şehir merkezine çok rahat gelebilirsiniz. Çevredeki ihtişamlı yapıları izleyerek gitmek cidden çok keyifli. Çıkarken kartı okutun ki iade bakiyenizi geri alın. Üstteki iade edilen, alttaki kalan tutarı gösteriyor. Uzaktan da böyle görünüyor. Çokça gezi tüyolar için beni takip edersen çok mutlu olurum.